Evet.
Evet, Beyazı göstereceğim şimdi.
Part 2. Sonunda beyazı buldum ben.
Ben de buldum. Bulacağım daha doğrusu.
Dur Yağmur ablama göstereceğim. Yağmur abla beyazı.
Büyümüş.
Evet arkadaşlar. Toz şeker var değil mi sende biraz?
Var var. Oy, şuraya koyayım, ben gideyim bunu da göstereceğim.
Ne?
Sarıyı da göstereceğim. Yağmur abla bak bitirdi.
Oynamayın ki oynayınca büyümezler.
Bundan sonra bunlar benim oyuncağım.
Bir şey olmaz.
Sarıyı da gösterelim size. Ay elimden düşüyor.
Kanka bu galiba beyaz oluyor. Baksana bazılar pembelerin. Değil mi?
Evet la, dur ben sana bir şey göstereyim.
Kanka moru çıkarsana bir.
Mor değil o, siyah.
Ama mor artık. Konnichiwa.
Ay. Mor arkadaşlar, mor, siyahtı o.
Bana versene bana.
Hayır, alsaydın.
Ben oldum zaten. Keşke iki tane siyah olan gelseydi. Yağmur abla sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Hı?
Bak.
Hiracığım onları hep öyle elinize alırsınız la.
Bak.
Gördüm.
Arkadaş buldu. Bak burada benim. Seninki.
Arkadaş burada, evet.
Evet şimdi al bakalım. Dur bekle patlatmayalım da.
Patlatma seni, patlatma.
Ah.
Koy kaşığıma lütfen.
Ah.
Sakince bırakmak istiyorum onu. Suya girdi, tamam.
En sevdiğin hangisi?
Mor.
Benim pembe. Yani çünkü ben de olsa ben de mor seçerdim ama turuncu daha iyi gözüküyor bence.
Bakın arkadaşlar, bu pembeler biraz beyaza dönüyorlar. <laughs> Evet. Elimde gözüküyor mu?
Arkadaşlar YouTube hesabını nasıl açtın diye soranlar var. Yani çünkü aboneliklerimde bazenleri görüyor beni. Yani yarısından çoğu zaten Erzurum'da, tövbe. Uy kanka.
Kanka tamam, hayvanları öldüreceğim.
Kanka bunlar hayvan değil, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Hayvan. Ne diyeyim?
Kedi.
Maymuncukları öldüreceğim.
Anneydi benim.
Benim bütün maymuncukların ismi Bobo.
Hepsinin ismi mi?
Evet hepsi.
Ben.
Kanka neydim? Bunun adı Bobo. Bunun adı <laughs> Obo. <laughs> Ne diyeyim? Bir dahaki sefer ne diyeyim?
Bunların hepsinin adı HİRANUR.
Size beyaz göstereyim şimdi, durun. Elime geldi bir anda. Tabii ki takipçilerim.
Bekle 2 dakika. Arkadaşlar. Lan.
Hı.
Elimde gözüküyor mu lan benim?
Bu renkler var.
Şimdi çıktım Merve'lerden.
Şimdi ben bir tane alacağım. Hep onunla oynayacağım. Bir tane seçeceğim.
Heh.
Sence?
Ben bunu
Hangi renk? Hangi renk? Hangi renk?
ne bileyim seç.
Ben neci?
Ben arkadaşlar elimle almıyorum.
Ben elimle alırım.
Elimle alacağım. Evet arkadaşlar.
En son koyduğum çok küçük. Niye bu kadar hızlı büyüdüklerini bilmiyordum.
Bu kadar geliyorlar, bu kadar.
Biz bunlar kaç bir paketini kaç TL almışızdır arkadaşlar?
Kaç? Yorumlar açık olsa yazacağız.
Arkadaşlar <laughs> Sıla'ya 5 TL'ye aldırttım.
Aldırttım diyor arkadaşlar. Bakın aldırttım. Ya kapımı bırak.
Arkadaşlar niye?
Bakın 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 benimkisi pembeye dönüyor, pembe.
Arkadaşlar niye diyeyim?
Pembe biraz dönüyor.
Çünkü biz meybuz alıyorduk Razi dededen. Değil mi?
İsmini niye veriyorsun kanka?
Oradan alışveriş yapın.
Bip'ten işte alıyoruz, Bip'ten.
Bip. Arkadaşlar o bip'ten alışveriş yapıyoruz.
Evet, Bip.
<laughs> Ardından da bak
Ha, kırmızı gitti.
su maymuncuk gördüm. Dedim ki meybuz alıyoruz. Su maymuncuğu gördüm. Sıla bundan ben ne Allah. Beyaz geldi bak bana.
Beyaz geldi kanka yani. Benim de var. Niye hava atıyorsun?
Senin morun var.
<laughs> Benim beyazım da var. Hatırlatırım.
Anne gitti. Anne dedim Sıla bana bundan al.
Almayacaktım. Sonra dedim alayım arkadaşım.
Arkadaşlar 10 liramız var.
Bu arada ona meybuz borcu vardı. O da gitti.
Doğru.
<laughs> Meybuz borcum vardı ya.
Ne? Bilmiyorum onu.
Kanka da bir kez seninle şeye gitmişti.
Bilmiyorum, boş ver boş ver. Arkadaşlar.
Aa, benim pembeme bakın.
Ne var? Bende ondan 100 tane var. Bak aha.
Benimkisi beyaz, tam beyaz.
Gel kanka takas yapak.
Niye yapak?
Benim şeyim bak ben kırmızı versene.
Benim kırmızım yok ki.
Benim kırmızılar pembe olmuş.
Benim kırmızım var bu arada.
Aha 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 bakın benim bir tane kırmızım var.
<laughs> Benim de. Koy çabuk beni. Koy. Ha. Bakın bakın bakın. Çok değişikler lan.
Bunlarla oynamak çok zevkli. Burada kaç dakika oldu? 20 dakika oldu mu şey için? Ne dakika? 20 dakika falan duruyorlar. Bunu kim ortaya çıkardıysa helal olsun ya.
Allah razı olsun.
Kanka.
Ne?
Anneydi bakın bu pembelerle bak.
Benim de var kanka.
Kanka ya bir tane şey var bari. Bak hemen az.
Moru vereyim.
Ver.
Vermeyeceğim.
Anne sana hem mor. Ha iki tane.
Ne?
Aha.
Mora karşı.
Aha.
Moru kimseye vermem. Morla beyazı benim favori.
Sana beyazı veririm.
Mor için.
Hı.
Mordan vazgeçmem diyorum.
En büyümüş turuncu.
O büyümüş. Bende de var aynısı kanka.
Kanka avını ver ha, avını avını avurdakini. Hı, bu ne? Avını.
Hayır ya, ben kimseye takas yapmayacağım.
Ya mor bana ver.
Beyazım düştü. Böğürtlenlere benziyor mor.
Ben ne yapacağım var ya. Bütün pembeleri biriktireceğim.
Bana bunu açıkla.
Sıla neden kaşıkla şey yapıyor diye sorgulamayın.
Elim yetmiş.
Benim de yetmiş.
Elim yetmezliğim var. <laughs> Elim yetmezliğim var.
Arkadaşlar benim tabağım çok büyük olduğu için hiç öyle bir sıkıntım yok.
Ben eve gidip değiştireceğim tabii ki de.
Ben ilk başta demiştim ki Sıla hangisini istiyorsun dedi ki ben bunu alayım. Bak.
Bana bunu açıkla dedi. Şimdi çıktım mermeler.
Ben ne yapacağım var ya.
Ben daha oynamayacağım ya. Rahat rahat şey yapsınlar.
Ben bir tanesini hortlatacağım.
Tövbe tövbe. İyi patlatacak.
Turuncu hortlatacağım. Yok yeşil geldi elime. Hadi.
O belki de hamile.
Vallahi. Boşver. Siz de izleyin. <laughs> Lan patlamıyor. Ay. Son kere suyuna yapsın ha. Lan.
Ver patlatayım ver.
<laughs>
Aha.
Gördün mü?
Ha patladı. <laughs>
Aa, böyle.
Açıkla dedi.
Kurttan oldu benim bak.
Bunlar doğurabiliyormuş.
Evet.
Nupanlara söyleyeyim mi? Kanka bu artık benim arkadaşım olduğu için ben buna böyle dışarıya böyle. Canım arkadaşım.
Bakın.
Bunlar benim çocuklarım kanka.
Buna 5 lira verdik ya. Helal olsun.
Ben sayacağım. Gel sen de say.
Ben de sayacağım ama da kapatayım da fotokartlarımı.
Fotokartlarımı.
Yatayım.
<laughs> Gel. Tabağına koy. Kapağına koy. Say.
Benim kapağımda buraya koyarım o zaman ben.
4.
Anne biraz su koy da ölürler.
Nasıl koyayım kanka?
Boşalt öyle.
Bunlar niye ayrılmıyorlar?
Aynı şeyden yaşamak istemediğim için böyle koydum. Arkadaşlar part 1'i izlerseniz ne olduğunu görürsünüz. Yeni fotokartlarımı paylaşıyorum videosunun son dakikalarına bakın lütfen.
<laughs> Lütfen. Ama baştan izleyin lütfen. Lütfen. Arkadaşımızı şey yapalım.
Evet.
Yükseltelim 20 abonede. <laughs> Millet 10 milyon abonede der, bu da 20 şey.
Kutlamayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 aha 13 14 15 16 16 17 18 19
4 8 11.
9 22 22.
Ya unuttum.
Ha ben de unuttum ha. Küstüm bak. Neyse. Oradan sayalım. 1, 2, 3, 4 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
12
Çağırdığın kızlar neredeler o? Bir. Ben emin değilim ya. 23, 24, 25, 26,
21.
26, 27, 28, 29, 30. Bu 30'dur ama bu 30'umuzu koyak. 30, 31, 32.
Ya unuttum.
Abart, abart. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Biz bir...
Ben neyse böyle çıkaracağım, içine koyarken sayacağım.
Ben de tam da onu yapacaktım bak. Wow.
Aklın yolu bir arkadaşla.
Arkadaşlar.
Benimkisi çok az. Benimkisine bakın. Beyazın nerede?
İçinde.
Kapı, ha benimkisi yeni çıktı.
Aha bak aha.
Ben dedim beyazım yok.
Yok o beyaz değilmiş. Burada.
Pembeler de beyaza dönüşüyormuş bu arada.
He. Bismillah. Bakın bunlar ne hoş lan. Arkadaşlar Erzurum'da yaşıyorsunuz. Nereden aldığımızı merak ediyorsunuzdur. Zaten ambla bulana kadar ömrümüz geçti diyebiliriz. Yani ömrümüz geçmedi de yani görünce alacağız dedim. Öyle oldu. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4.
İçinden say.
Ya bir dur. İlk ben sayayım sonra sen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Benimkisi daha az. Neyse benimkisi zaten doldu, bir dahaki olayı yaşamayacağım.
12, 12, 13, 14, 15, 16,
17.
17, aha. 18, 19, 20, 21,
Rabbim senin
21, 22, 23, 24, 4, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 33, 34,
Sayıyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Lop diye bir ses geldi. Kaçtı?
22.
Ha, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
Tamam işte 34 bende.
34 eşitmiş.
Al.
La 34, 34 daha kaç eder patlatacaksın?
Abime. 60, 60, 68.
68.
<laughs>
O paketin içinde, <laughs> o paketin içinde 68 tane olamaz.
Ben 18 tane falan sanıyordum.
Ben 20 tane dedim en fazla. Şimdi biz bunlarla aşk şubeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, biz bunları gezdirelim. Güneşte ne olur bunlara?
Dışarıya gezdirsek mi? Dışarıdan video çeksek mi? Gezdirirken. Arkadaşlar bakın.
Hayır.
Evet ya.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Yarın da çekebiliriz bu arada.
Buradan mı kalacağız?
Kapat. Sonra konuşuruz.